Düşmanın sırtını değil, yüzünü görmeyi yeğlerim.
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız.
Lan! Salih yardım et.
Oy iyi kötü yırttın. <laughs>
Kudur kudur baby. Hadi salla salla baby.
Allah kahretsin ya.
Abi adam maymun Lan oğlum bu ne?
Aa, öl ölmüyor lan.
Salla salla baby. Of yandım aman.
Benim de bir gün on beş pingim olacak mı baba?
Olacak oğlum.
Bot biraz trollemiş. Yo, trollemedik.
Ben trollüm. Ben trollüm. Var mı?
Trollemedik. Oo, Dodge mekanik. Gel şöyle.
Tamam yeter o kadar.
Çok güzel. Aman ki.
Çocuğumu gördün mü peki? Ha?
Gördüm baba. Fena.
Ay. Evet şimdi <laughs> videoya başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben <laughs>
Ben Alper Yanmasan. Ha?
Tamam, çok güzel. Elektrik ver de olsun iş yapıyor.
Ulti. Hayır, Ayadaş dost kanka bu ya. Ignite'ını hazırla. Tek. Tamam.
Düz vur mübarek. Ona dönüyorum. Uy, ölme aga.
Ay ay ay. Ay ay. Uy.
Neyse hemen iteyim. Bu arada bayağı iyi oldu. İki kill de sende kaldı. Hemen ne çekiyoruz?
Buradaki soğuk değil mi böyle? Yüz canım vardı ama hala adamın üzerine koştum falan.
Aşırı cesaretlisin. Aradığım erkek.
<laughs>
<laughs> Oh. Keşke W buradan soloya atabilsem.
Ananı ananı. <laughs>
<laughs> Uy! Oğlum neyse bir kill bende kaldı Salih, helal et.
Böyle güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Oğlum senin kasman bir şey söyleyeyim mi? Benim kasmamım daha iyi oluyor. Çünkü bir ve iki atıyorsun amına koyayım karakter. Ben bir kişiyi kesebiliyorum sadece.
Aa, sen gitmişken ben de büyük farmı alayım. Aa, alamadım. <laughs> Aşağı doğru da biraz.
Acıma merhametli insanları durdurur.
Oğlum adamlar nefes alamıyor lan.
Onsa ay. Evet.
Niye patlatmadım? Bu da ayrı bir soru işareti. Ee, dur Frank miydi? Nico. Kardeşim. Troll müyüz bebeğim?
Bunu asla unut. Beklentilerimi aştı.
Of. Of ince. Bunu oynarım ha. Oo kaçmış oğlum, bu ikilemiş direkt.
Ben çektim kanka.
Sana bırakılan
Oğlum çok fena bir
Oy.
kötü bir şey değil.
ikili var ya bu, bak konuşamadım.
Şerefinle ölmeye çalış.
<laughs>
<laughs> Adam bak şimdi ama çok iyi.
Öldü. <laughs>
<laughs>
No.
Herkesi korkutan
Bunu kestim.
Şüş.
karanlığın derinliklerine bakıyor.
Ultim var mı?
Ayadaş'a güvendim.
Aydaş.
Kim var ya.
Oğlum çok fena bir şey bu ya. Tutuşturu bıraksam ölmüştü çocuk.
Acımasızlık dedikleri aslında dünyanın düzeni.
Ah!
Aa, cana bak. W yok mu?
Yok. Sen ne kadar kötüsün ya.
Sen niye der?
Çocuğun üstüne yürüdüm, yamuldu kaldı ya. Neyse hemen gidelim şöyle.
<laughs> Adamı keseyim mi ister misin?
Şey.
Çoğunluğun iyiliği.
Aa, devam etmedim o.
Kanka şu itemi alayım mı lan? Aldım vallahi.
Şurada base atıyorum. Bak.
Şimdi bak bak.
Oha.
Oğlum üstüme koşma lan. Hı, aynen aynen.
<laughs> Salak. Lan! Salih yardım et. Oh!
Oy iyi kötü yırttın.
Çok kötü oldu.
<laughs>
<laughs>
Aa, Fiora burada ha.
Burada mı?
Ejder, aynen ejderi aldım.
Gelsin Abel. Görüş skorum üç. Ne dersin buna?
Surprise, motherfucker.
Aa! Canlara bak ya. Var ya, sağ gösterip sol vuracağım diye düşündüm de. Kanki o tam eğne.
Ya E yok biliyor musun? Bir saniye. Dedim ki herhalde o kadar vurmaz o E gelene kadar.
Aha geldi.
Ultin var mı?
Var da.
Ult- Neyse birini kestim en azından.
Oğlum yazık lan. Aa düz vurup çalamadım.
Niko'yu pikleyeyim de çıldırsın. Oo.
Oo Salih kaç orada.
Bunu nasıl tahmin edebildi adam ya?
Beni de kesecek değil mi şimdi? Vay anasını. Allah kahretsin ya.
Abi adam maymun at. Lan oğlum bu ne?
<laughs> Oo Salih.
Ya buraya. Oğlum bu niye bu kadar hızlı?
Oğlum adam dört yüz seksen koşuyor en az. Swain'e atmıştır W'yi düşündüm. W'su zaten bir dakika zaten anasını satayım.
W atmasa seni kesiyordu yani. Sen kesiyordun öyle mi amına kodumun manyağı? Bunları da alalım. Bu da bir işe yaradığı yok.
Aa kime neye kime kesiyor.
Oha öl ölmüyor lan.
Oğlum adam full H P oldu lan.
<laughs> Helal lan bak. <laughs> Oynayışa bak. Yine bir Jackie Chan tekmesiyle kapıyı kapatalım. O nasıl geldi lan o adam?
Şimdi M F senin o küçük götünü ben sikmez miyim? Sen burada.
Nerede? Gördün mü? Orta açtım sana.
<laughs> Diyor bir ve beş atıyor ya.
Durdum.
Çok kötü ya. Full item adam.
Öl lan artık.
Son nefeslerini duysalar sırlarını da
Bak.
Ne? Ya abi.
Gel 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 yemleyeyim seni.
Uy, nasıl onda kalıyor ya?
Mefe.
Eski yaraların sırrı, hepsi birer yadigar.
Salak. E tutturmadan kestim lan seni. Abel. Onun
Aptallar önümü
Ranked değil. Odağım sensin M F. Botta A D C oynayacak kadar yetenekli olmayan birisinin bunu düşünmesi zaten olası değil.
Bayağı yetenekli.
Tamam. Botta A P C alayım ölmeyeyim.
Beş adım sonra onlardan on adım ileride olduğumu anlayacaklar.
Master da kendi kendine bir şeyler söylüyor. Kimse takmıyor çocuğu. Gel gel gel. <laughs> Sorçunu tekleyelim gel.
Çizmelerimizdeki
Kaçtı ya o.
Aha.
Ha kaç.
Beyinsiz oğlum bu.
Leo ölecek.
İmparatorluk
Bak Leo de ölmedi ya.
Yetenek akıyor mübarek.
bunların ziyade.
Aha.
Master zan.
Salih yardım et.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Adamı oyna. Aç ultini oyna.
Tutuştur attım.
Easy. O salak zaten hiçbir tehlike teşkil etmiyor. <laughs> Tamam. Sıçra atmadım. Kolaydı.
<laughs>
Sıçram vardı. beş para vermiyor zaten. Doğru demiş. Aha. Aa girdi lan içeri. Oha!
Yok adam demeyeceğim yok.
Yemiyor lan yemin ederim. Salih kaç. <laughs> Vermeyeceğim.
Öldük ya amına koyayım. Za.
Aha. Sanki yok. Ben sattım seni.
Oğlum adamın canı hiç eksilmiyor ya. Bu şaka mı amına koyayım ya? Baba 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 canına baksana adamın. Ha öldü.
Yediği teki gördün mü çocuğun?
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.